Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Londra sokaklarında kalmıştık. Hemen sizi fazla bekletmeden videoya geçelim. Videoya geçme esnasında çok fazla vaktinizi almaz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Buyurun hemen geçelim. Tamam, şimdi buradan devam ediyoruz. Dayı nasıl tarıyorsun? Hop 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 hop. Neyse iyi yatırdık. Oğlum sen ölmedin mi lan? Ha, acı çek. Geber lan. Beyler dikkatli. Beyler dikkatli deyip ve sivili vurmam. <laughs> Sivili vurmam. Neyse. Yat lan.
Let's get up there.
Dikkatli beyler. Sakin, arkamda mısın? Abi tek miyim ben? Tamam tamam, burada adamlar var. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen arkalayalım şunları. Oğlum siz burada millete mi sıkıyorsunuz lan ha?
This is Saber 2, bookshop secure.
Tamam şimdi şuradan geç. Oo, dayı da makineli varmış be. Dayı bir sakin. Yattı. Yat aşağı. Oğlum bizim yerimizi tespit etti herhalde. Nasıl sıkıyorlar? Bir dakika bir dakika, buradayım. Oy! Nereden gördü la beni?
Raven, this is Saber 2. Where's the bloody army?
Çok fazlalar, çok fazla. Her yerdeler ya. Oo! Arkamdan mı geldin? Abi kahpeye bak, arkadan gelmiş. Kahpe seni. Tamam dur bir dakika bir dakika, sıkacağım.
Raven, this is Saber 2. Where's the bloody army? Let's move.
Bu arkamızdaki geldi mi? Yok tamam, orası sakin şu an. Bir dakika abi, sakin ol. Abi hiçbir şey göremiyorum. Yat lan.
They're holed up in the Tanto building.
Bir dakika, bir dakika, sıkacağım. Tamam.
Raven Saber 2, get us back up here now.
Tamam, bunlar temiz herhalde.
I need you to contain the threat until they arrive. Hostiles on the ground floor, Sergeant. Get down here! Copy, Sergeant.
Dayı siviller var ya. Çok fena, çok fena. Ortalık fena.
Need all units covering the Tanto
Tamam, çıktı. Abi sivilmiş lan. Şöyle aşağı inelim hemen.
Cornered in the Tanto building. There's a possible hostage situation.
Dur şu tabancayı değiştirelim hemen.
Perimeter.
Hop! Abi. Tamam, burada, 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 burada. Bir dakika. Yattı mı o? Heh, tamam, indirdik onu, indirdik ekip. Dayı buranın güvenliğini ele alın. Bak burada sıkıntı çok büyük. Çıkma, çıkma, çıkma dayı, çıkma. Burası karışık. Geldi arkanda. Yine var, yine var. Abi mermi de yok. Oğlum vursana şunun önünde ya dayı, ne yapıyorsun ya?
Existing RV, stay firm. I'd like an additional RV set up north of Oxford Circus.
Baksana nasıl sıkıyorlar. Yatın lan aşağı. Allah'ın teröristleri. Oğlum bir yerden çok fena yedim ha.
Vicinity of the shooters. Soho and Regent Street, moving north.
El bombası.
Sergeant, I need Get to the Tanto building now.
Kaç. Abi devamlı el bombası atıyor bunun.
Alpha Whiskey 2 from Charlie
Seni var ya şimdi. Şöyle ben şuradan geçeyim hemen.
Control from Alpha Whiskey 1609.
Ne var lan he? Ne atıyorsun el bombası? Lüne de sıkacağım senin ha.
Join the circuit. Shots fired. Control. At least three suspects. And now the left.
Aa, canlı bomba. Kaç kaç. <laughs> Dayı üstümüze saldırdı bombayla. Yat lan. Tamam tamam, ben burayı koruyorum. Bir dakika, bir dakika. Abi siz de fosforlu gene çok kadar yer belli ediyorsunuz. Canlı bomba. Vur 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 vur. Oh. İyi kurtulduk ha. Gel abi, ufaktan gel. Abi adam can çekişiyor ya. Şurada ambulans bir şey yok mu? Oo, ne oluyor oğlum ya? Adamda da her şey var. Bizde mermi var mı? Mermimiz var, tamam, 51 mermimiz var, yeter. Abi gitme vallahi, bu ne ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O abi bir canlı bombada. Herkes canım. Bunlar kafayı yemiş vallahi. Üstüne bomba yalan gitmiş.
Raven Saber 2, officers down outside the Tanto building. Officers down.
Şu silahı değiştir, mermi yok. Şimdi bir girmemiz lazım.
Stand by.
Gel abi, yardıma gel. Gel yardım et, yardım et. Hop adam. Lan oğlum. Oğlum.
No, no!
Oo kaptan hoş geldin kaptan.
I see you. You hold up.
Yes, sir.
Moruk az daha gidiyorduk ha. Eyvallah sağ olasın.
Captain Price.
Sergeant Garrick.
You with me?
Arkandayım kaptan. Kaptan durumlar çok kötü vallahi.
Check those corners.
Help us!
Hostages, up top.
Oo canlı bomba var. Dikkat et, dikkat et. Dikkat et kaptan.
We need help up here!
Oğlum adamlara çok kafasına bir şey geçirmişler. Herife bomba bağlamışlar ya.
Colin, I need you over here.
Help me! Help me, I'm not one of them!
All stations, we have a man with a bomb strapped to him.
Dur be abi çözeceğiz. Dur dur sakin ol.
Keep your distance.
Abi adamı kilitlemişler lan.
I want to see. Can you help him?
I'm trying.
Let me see my girl. It's going off.
Oo dayı beslen. Dayı yapacak bir şey yok.
No time!
Kaptan kaptan.
What are you doing? No! No!
Oo adam attı be. Abi senin yüzünden 5 kişi burada ölemez.
All stations.
Maalesef.
Bomb is clear.
Kusura bakma. Kaptan doğru olanı yaptı.
Medical, we're coming out. Everybody stay calm.
Kaptan adamsın.
We're gonna get you out of here.
Abi bunlar yoksa bunlar da ölecekti.
You broken?
Adamın üstünü çözemiyoruz. Adamı kilitlemişler. Abi Londra karışık. Londra karıştı. Neyse geri püskürttük. Ama çok fena zayiat var. Maalesef.
You saved lives today, Sergeant.
It shouldn't have happened in the first place, sir. They sent us in half-assed.
Moruk yapacak bir şey yok. Kusura bakma.
So everyone can just keep pretending we're not at war.
Yeah, lie of the fucking century, that is.
Why have we got our hands tied? Let's just take the bloody gloves off and fight. Sir,
<clears throat>
Go on.
we don't stand a chance in hell with these rules of engagement, Captain. They can tell us where, they can tell us when.
Tamam oğlum öcünü alacağız.
Don't tell us how.
Sıkıntı yapma sen.
My men were tracking that cell for weeks.
Bu da Rashford'a benziyor ha.
You had actual intel on this.
Quite a bit, sir.
Okay, go.
Abi. Şimdi bakalım nereye gidiyoruz. Laswell al Laswell.
Al-Qatala's claiming
On orders from the Wolf in Urzikstan.
Yeni mekan bura mı?
Alex is on the ground there looking for the stolen chems.
Well, he'll need the Liberation Force on his side, so have him contact the CO.
You know Commander Karim?
We're acquainted. Use my name, or they'll kill him.
What is your message from Captain Price?
Sen kimsin lan Farah?
Commander Karim. Call me Alex.
Ben Alex.
I'm listening, Alex.
This is classified.
En son pusuya düşmüştük Alex'te de. Bunlar bizi nereden buldu? Bunlar mı acaba?
48 hours ago, terrorists stole a shipment of Russian gas.
Only Al-Qatala would do this.
The Russians make no distinction between Al-Qatala and your people.
And I make no distinction between Al-Qatala and the Russian army. They're both terrorists. We would never use these poisons.
Help us track it before they...
Yapma ya.
Before they what? Take it to Europe? Or America? We live like this every day.
Commander, it's time to go. Who is this?
Commander.
Alex, this is my brother and lieutenant, Hadir.
Ha, erkek kardeşim mi bu?
You are CIA?
Yo.
He works with Captain Price.
Kaptan Price'ın elemanlarıyız biz kardeş. Anlatabildim mi?
Price who can help us. But your sister just...
Bu course.
My sister is in command. And the Russian army is still here.
Sakin ol, sakin ol.
This occupation must end. That we can all agree on, yes? General Barkov's men control the city. We have plans to change that.
Barkov bu tarafta mı?
We have no missiles.
Ablam mermiyi de yerleştirdi oraya ya.
We have our ways.
If you stay, we can help you. But if you stay, you fight.
Tamam, hadi başlayalım.
Yelling out to him.
Marhaba Ali Urzikstan, Alex.
Welcome to Uzbekistan, Alex.
Follow me.
Hadi bakalım, yeni yerimiz bura. Buradayız şimdi. Barkov'a mermi oturtturacağız.
We have intel Russian troop commanders are in town today.
<laughs> Şimdi Farah'la bir göreve çıkıyoruz bakalım.
We're going to ambush them.
Özbekistan'dayız.
How?
Explosives.
That'll get their attention.
And pull security away from the Russian base, leaving it open to an attack.
We must hold nothing back.
Too far on that path, and we lose ourselves. Get set for the airbase attack.
Hadi önden sen git.
Be safe. Alex, take these charges.
Eyvallah dayı. Ver bakalım bombayı.
C4 with remote detonator.
Thanks.
Watch my sister.
Eyvallah adamsın.
Good luck.
You too.
Hapsara. Yalla. American?
Ha, Amerika, Amerika. Welcome to America dayı.
Here, Alex. Put this on.
Ne bu?
Ha, dur bakalım. Sizin gibi görünmemiz lazım değil mi?
How do I look?
Güzel, yakıştı.
It'll do. Tarek, what's the report?
Russians are... If they see your weapons, they will shoot.
That happens, our plan fails before it starts. Alex, our guns give us away. Keep it hidden.
Ne lan elimizdeki?
Follow me.
Tamam, ha, silahı sakla diyor. Tamam, sakladık. Aa, burada bunlar Rus değil mi? Hmm. Adamları köle gibi çalıştırıyor burada.
Barkov's forces occupy the entire city. They separate our men and women. They will be very strict. Their officers are coming.
Abi bu nasıl bir yer? Gel. Oğlum dur lan.
Did Barkov show up?
İyi ki bir ıslık çaldık sana. <laughs>
Almost hides while others do his dirty work.
What kind of dirty work?
Punishment. For fighting back.
Men on the work line, women to the trucks.
This is where we split up.
Ben ne yapacağım?
You'll need to comply to blend in. Get through that main door. I'll find you on the other side.
Biz oraya nasıl gireceğiz? Tamam lan, girmedim be. Hemen hır. Şu dayılar gibi şey alalım ya oradan. Bize de verebilir misin biz de girsek?
Go, Alex. Follow the men.
Ha tamam, taş alacağız buradan. Kaçlık lan, 15'lik mi bu, 12'lik mi? Dayı ben de burada çalışıyorum ha. Hırmır etmeyin. Tuvalete gitmiştim az önce, kusura bakmayın. Nereye gideceğiz? Ha tamam.
I'm through.
Helal lan Farah.
Go left, down the alley.
Tamam. Ha.
Yeah.
Approach him, slowly. Get his attention.
Kes lan. Kes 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 kes.
Take him.
Abi taş getir oğlum sen.
Show him mercy?
Sen ne yapıyorsun lan? Al lan al.
Diri balek achalik ikte.
Silahta susturucu var mı bizim?
You're resourceful. Good.
Oğlum biz bu işe yeni başlamadık.
Keep your weapon hidden.
Devam et. Silah almak zorunda mıyım ben? Ha, silahını sakla diyor. Pardon pardon. Pardon ya, unutuyorum.
Let's go. I have contacts posted just ahead that have more explosives for us. A bigger blast will pull more forces away from the Russian base. Shit.
Dayı buradan git vallahi seni de çalıştırırlar ha.
Barkov's soldiers have found my contacts. They may be dead already.
Adamlar bitmiş ya.
Can't go loud.
Koş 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 koş.
Need a suppressor.
Find an oil filter. It will silence your weapon. Check civilian cars. I'll keep watch on the guards.
Ne yapalım? Buradan baş. Şimdi.
Abla bunlar kapalı, biz nereye gireceğiz ki? Ha dur. Ne var la burada? Oğlum yağ filtresi ne yapacaksın?
That'll do it.
Good. Head back, flank right.
Ha, susturucu yaptı. Şimdi şuraya bir gidelim.
Go around the truck, right side.
Sağdakini mi alayım? Abi bu adamı her yere sıkıyor ya. Sıkıntı.
You get two. I'll take the rest.
Dur lan.
Хозяйстве все сгодится.
Yat lan. Helal lan pro. Yapır la. Yat. Ha, adama mermi işlemiyor lan.
Clear. Stay low.
Tamam, güzel temizledik. Silahı saklayalım.
Hold up. Stay away from the door.
Oo, burada dur.
Do you have a shot?
Yep.
Tamam.
Take two. I'll take the other.
Clear.
This way.
Temiz. Devam.
Sorry about your contacts.
We have the explosives. Their sacrifice will not be in vain.
Oraya sistemi kurmuşlar. Ne aldık biz buradan? Ne var burada bize? Şuradan bıçak mışak hepsini al.
Take the gun. We're going back outside.
Ha, tamam. Dur bekle. Şunu da alalım. Tamam.
Keep your weapon hidden. Follow me. I'll lead.
Abi biz okula gidiyoruz ya. Okul var da. Oğlum adamları asıyorlar lan. Sizin Allah belanızı versin.
What is this? Please, she's just scared. Stand down. I know what you...
Oo, dayılar asıldı lan.
Do you understand why we do this?
Adamlar gitti.
They hanged because they killed our soldiers. Now look at them.
Let's get moving.
We can live peacefully.
Kaç kaç para, bunlar bizi de asar.
This is a goddamn war crime.
Punishment for the stolen gas. Barkov blames us for stealing it.
What can we do?
Accomplish our mission and put an end to Barkov's cruelty forever.
Ha, karşı çıkanlar böyle yapıyorlar ha. Abi şu görüntü ne ya? Allah belanızı versin sizin. Farah beni de al ya. Ben de korkuyorum.
Through here, up the ladder. Barkov is sending in helicopters. We take them out.
Oo, Barkov geldi mi?
From the base will come running.
Giving us a window to attack.
Set explosives on the helicopter. I'll cover you. Guards get in your way. Take them out. Quietly. Meet back here when you're through.
Şimdi iki helikopteri de bomba yerleştireceğiz. Farah ben şuradan bir gideyim.
Alex sakin git. Şuradan taş al hemen. Alex korkudan gidemiyor. Dayı taş varmış bırakacağım. Şimdi şu helikoptere bakalım. Tamam. Bir, iki kişi var.
I'm at the target.
Oh, burada bir dayı daha var.
You know what to do.
Şunların şimdi ikisini alsam bu beni görür mü? Bir dakika. Bakalım ne yapıyorlar. Az ona göre davranalım. Şimdi oraya gitti. Oradan bir daha oraya geldi. Tamam bu dayı.
Alex, are you on the roof near the helicopter?
Dur abi, tamam abi
Still looking
Alex, set your
halledeceğim.
for a way up.
explosive.
Tamam. Üçü de indi. Alex koş.
You know what to do.
Tamam bombayı
Charge set. This'll make one hell of a distraction.
koyduk.
Now get to the other helicopter.
Tamam bombayı kurduk buraya. Şimdi diğer helikoptere geçmemiz lazım. Ne var burada? Mermi. İyidir. Tamam şunları da vuralım. Hazır elimizdeymişken şunları da indirelim. Alex sakin sakin. Acelemiz yok. Ya Barkov ne boş yaptın, sus ya. Burada adam var mı acaba? Silahı bir sakla. Abi dur lan.
Use the stairs.
Korktum lan. Yok yok tamam sen orada kal.
Stop. There's a guard. Top of the stairs, left side.
Good eye.
Thank you Farah. Dur lan. Tamam diğer helikopterde geldik. Kur abi bombayı.
Charge is set.
Regroup on my position.
Tamam burada aşağı inebiliyor muyuz lan? Burada inemiyoruz muhtemelen. Koş oğlum koş. Bunlar bizi yakalamadan biz... Lan dur lan dur. Şuradan geç.
Work your way back here, Alex.
Az daha bizi görüyordu dayı valla.
Alex, over here.
Geldim geldim geldim.
We're clear. It's time.
Şimdi helikopterleri muhtemelen havaya uçuracağız.
Blow it.
Ya Allah ya bismillah.
Fire in the hole.
Gitti.
Fucking beautiful, Alex. Well done. Now this way.
Wait.
Oğlum biz işimizi yanlış yapar mıyız ya?
Take the left. Hold your fire. Look, it worked. Troops from the base are rushing in to defend. Okay, the trucks are undefended. We'll take them out next. Come, under the truck.
Tamam. Hadi arkandayım, arkandayım. Tamam, kamyonete gidiyoruz.
More are coming. Follow close.
Yat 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 Alex. Arkandayım Farah, devam et.
A parting gift for when they return.
How generous of you.
Ashamed to miss the show, but we have to get on with our attack before it's too late.
Devam et, arkandayım. Koş Alex, koş. Bir dakika, bir dakika. Geliyorum. Hop! Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Lan nereye gideceğiz Farah? Farah'a bak, atlet gibi nasıl koşuyor. <laughs> Oğlum tak falan geldi.
Going to blow it. Right, go right.
Oğlum Farah ne kadar hızlı koşuyorsun lan. Beni bırakma.
Window.
Kız silahları görünce bir anda şey yaptı ya. Atlet gibi. Milli sporcu musun oğlum sen? Özbekistan milli sporcusu.
Farah, what the hell is this?
Sizin Allah belanızı versin. Bu ne?
Barkov's war crimes. Alex, get down.
Yat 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 Alex.
Don't move.
Yat lan.
Keep your head still.
Abi biz ölüyüz. Biz ölüyüz.
Hold.
Abi kalbim çıkacak. Gittiler mi?
Now, move up.
Ну, вонь. Вот почему мы сжигаем это место. Может, хоть в этот раз до них дойдет. Должно быть Карим.
I'm set. Shoot the left too. Good work.
Tamam. Abi şu görüntüye bak, Allah'ını seversen siz insan değilsiniz ya. Bu ne ya? Neyse bıçaklarımı alayım.
Move in.
Dur lan dur.
Tamam.
To the tunnel, quickly. More may be coming.
Devam et. Alex silahı sakla.
Look!
Yok, saklamaya gerek yok.
Reinforcements from the airbase. Our plan is working.
Takviye güçler geliyor ha.
Stop. Shit. Tarek's door is open.
Where's Tarek?
Dead. He would never abandon his post. Let's go.
Devam et, arkandayım.
Clear. Let's head down. Get to Hadir.
Tamam, in arkadayım ben. İn in in. İlk ben mi ineceğim? Tamam. Sıkıntı değil.
He lost good people today.
That is the cost of this war. Now let's take Barkov's airbase so their deaths are not in vain.
Tamam.
We're in for a hell of a fight.
So are they. Hadir has a plan.
You are in my house now, Alex. I set up on the edge of Barkov's base. Keep those fucking dogs in check.
Barkov'un üssü mü burası kardeşim he?
Friends close. Enemies closer. I told you we have our ways.
İşler daha çok kızışacak belli ki.
No grenades, so we improvise.
Adam molotof yapmış.
Not bad.
Think we fight this war with sticks and stones?
Dayı tüpten ne yaptın sen?
The Russians only understand violence, so I show them violence.
Adam tüpten füze yapmış. <laughs> Bu ne?
Barkov has an airport.
Abi çok iyi.
So we
Arkadaşlar burada bırakıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.